Mamamız bitti. Mama almamız lazım. İdareten şöyle kiloluk açık mamadan aldım. Onun da torbası 70 TL imiş. Veteriner hekim kliniğinde. Sanırım bir markette mamalarda indirim var. Ama yerli malı olmasına dikkat ediyorum. Veteriner hekim kliniğinde satılan mama olmasına dikkat ediyorum. Yani marketler ne kadar hayvan sağlığını düşünebilir ki? Ticari. Elbette ki içerisinde farklı profilde çalışanlar var. Mesela benim gördüğüm bir mağaza müdürü vardı. Gerçekten hayvanları çok seviyor. Mağazanın etrafına kedi yuvaları inşa ediyor ya da işte sepette olan böyle havluymuş, battaniyeymiş o tarz ürünlerin üzerinde canlıların uyumasına izin veriyor. Ama bunlar nadir ve her an değişebilir yani. Mesela müdür bir başka yönetim karşısında yaptığı işlerin tam tersini yapmak zorunda kalabilir. Sonuçta emir kulu. Yani bir şekilde insanlar parayı böyle kazanıyorlar. Ve son zamanlarda sanırım tüm dünyada insanlara hükmetme güdüsü hakim. Özellikle böyle iyi niyetli, saf, kendi halinde insanlar bir av olarak görülüyor. Eminim ki kolluk kuvvetleri bunun farkındadır ve gerekli önlemleri alıyorlardır. Çünkü bence şu olmamalı. Yani bir yerde suç işleniyor. Aa, yakaladık. Hayır, böyle olmamalı. O suçun işlenmemesi için gereken önleyici hizmetlerin alınması ve sürdürülebilir olması elzem. Yoksa sürekli suç işlensin, gitsin birileri müdahale etsin, sonra haber çıksın, mahkemede dosyalar kabarık, artık koyacak yer kalmadı. Yani böyle ülke olmamalı. Refah seviyesinin yüksek olduğu, insanların 2 kuruş için, 3 kuruş için birbirlerini linç etmediği yerler olmalı vatan ya da yurt. Barış için de yaşamalıyız. Ama gördüğüm kadarıyla özellikle özel sektörde, mesela bana da çok dayatılan bir konu bu. Senin söz hakkın yok, sen çalışansın, sen alt kademedesin, senin üstün ne derse onu yapacaksın, yapmak zorundasın. Senin yorum yapma hakkın yok. Git işini yap, sana söyleneni yap, yorumlama, muhakeme yapma. İşte insanlar bazen böyle beyin yıkama demeyeyim de baskı altına alınıyorlar ve istemedikleri işlerde çalıştırılıyorlar ya da bir bakıyorlar ki bir anda bir sarmalın içindeler ve ondan kurtulamıyorlar. Eğer iyi bir aileleri yoksa, iyi bir çevreleri yoksa, Kendilerine yetebilecek kadar maddi güçleri yoksa da bir anda onun, bunun, farklı grupların, farklı ailelerin stres topu oluvermiş. Vatandaşları korumak, yurttaşları korumak devletin görevidir. Bunun en önemli basamağı da bence ekonomik bağımsızlıktır. Hep deniyor işte vatandaşlık parası, yurttaş parası ama hala bir sonuç yok. Hala seçimler geldi. Ortada bir vaat yok. Yol yapacağız, işte köprü yapacağız diyelim, İzmir'in körfez kokusunun sorununu çözeceğiz gibi vaatler var. İnşallah iyiye gideriz. Hepimiz iyi olalım. Bir başkasının kötülüğünden nemalanarak, bir başkasının acısından faydalanarak, zamanında ben de üzüldüm, o da üzülsün. Zamanında ben de yaşadım, o da yaşasın. Anlayışından sıyrılmak ümidiyle, çünkü böyle düşünenler sadece şeytanın çocuklarıdır.